Normal tığımı alıyorum. Şimdi sıra örneği kurmaya geldi. Hemen 3 zincirle bir trabzan oluşturmuş oldum. Yani birinci trabzanım bu. İkincisi aynı yere batıyorum. 2 trabzan oldu. 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. İpimi attım. Bir çubuğu bıraktım. İkincinin dibinden ikili trabzan. Tekrar ipimi attım. İkili trabzan. 2 zincir çektim. Aynı yere ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. İpimi attım. 1 2. Bu şekilde tüm etrafını dolanacağım. Evet. Yapılan ipimi atıyorum. Hemen yandakinin ilk trabzanına dolayarak alıyorum. İkinciyi boşa batıyorum. 2 zincir çekiyorum. İlkini boşa ikili trabzan, ikincisini de alttaki, öndeki, içteki trabzan. Yani şu ilkleri kullanıyoruz. Altından dolamak için kullandığımız içerideki olan trabzanlar. Buradan çıkmadan bu içerideki trabzanı doluyorum. İpimi atıyorum. Hemen doluyorum. 2 zincir. Evet. Şimdi geldik. Hemen ince tığımla bağlama işini yapıyorum ve ikinci sıra tamamlandı. Şimdi üçüncü sıraya geçişini yapıyorduk. Yani üst geçti. Üste çıkmak için hemen Zincirimi çekerek trabzanı zincirle oluşturmuş oluyorum. Ve ikili trabzan, 2 zincir, hemen ikili trabzan, içine batıyorum. 2 zincir, aynı yere ikili trabzan ve ilkine dolayarak alıyorum. Bu şekilde bakın 8 sıra gidiyorum parmak dahil. Gördüğünüz gibi 8 sıra gidiyorum. Sonrasında parmak ayrımı yapacağım. Tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, şu anda hemen çizgim, birleştirdiğim kısım altta kalacak. Bu sağ, bu sol el olacak demiştim. Şimdi buradan şuradaki 3 dilim gibi 1, 2, 3 dilimi ayırıyorum. İsterseniz burayı işaret iğnesiyle karıştırmamak için birleştirebilirsiniz. Şimdi ben buradan dönüyorum. Bu 3 taneyi bırakarak hemen buraya geçiyorum. Evet. 1, 2, 3'ünü bıraktım. Burası parmak. Şimdi diğer 4 parmağı alan kısmı, yani şurasını devam ediyorum. Burası kalıyor. Buraya devam ediyorum. Kaç sıra daha gidiyorum? 1, 2, 3, 4, 5 sıra daha. 8 örmüştüm. 5 sıra daha örüyorum. Hiçbir değişiklik yok. Sadece parmağı çıkarttığımız için 3 dilimimiz eksildi. Toplam 11 dilimde 3 dilimi eksilttik. 8. 4 öne 4 arkaya olmak üzere 8 dilim kaldı. 4 tanesi bu ön kısımda kalıyor. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Diğer tarafta da 4 kaldı. 8. 3 tanesi parmak için ayrılmış oldu.
Yani bu yapacağınız elin yeni yetişen çocukların elleri tabii ki ufak olacaktır. Genç kızların aynı şekilde, zayıf olanların bilek ölçüsü, ellerinin ölçüsü değişebilir. Bunu eksiltir ya da arttırabilirsiniz. Hemen şimdi tekrar üst sıraya geçiyorum. Üstteki sırada ne yapıyorum? İlk bunu bağladım. Zincirle hemen bir trabzan yapmış oldum. Hemen boşluğa ve devam ediyorum. Evet, 5 sırayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, 5 sıra daha örerek tamamladım. İlk trabzana dolayarak çıkarıyoruz. Şimdi sonuncu bağlamamı yapıyorum. Bitti. Şimdi buradan tam son sırayı da yaptım. Gördüğünüz gibi. Bakın bu oya yapılmadığı için oldukça açılıyor. Kenarını böyle tığlayıp oya şeklinde gidildiği zaman çok daha güzel oluyor. Bu açılan kısım böyle oyalı açılmıyor. Şimdi hemen ters sık iğne ile devam ediyorum. Nasıl yapıyorum? Bir zincir çektim. Ters dememin sebebi geri geri geleceğim. Bu şekil oluşması için ters olarak geri geri geliyorum. Alıyorum, çekiyorum. Bu iki trabzanın ortasındakine batıyorum. Sonrasında bu boşluğa Hem çok kasmaması gerekiyor. Yani dört parmak için gördüğünüz gibi toparlanıyor. Evet, hemen burada ince tığıma ihtiyaç duyuyorum. Hemen içeri alıp dönüyorum. Kesiyorum ve buradan yürütmemiz gerekiyor. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. İpi ne kadar uzun yürütebilirseniz, kaybederseniz o kadar çıkmaması garanti olur. Şimdi aynı şekilde bu parmağı da yapacağım arkadaşlar. Bileği de yapacağım. Tamamlayıp geliyorum.